Solarex iki bin yirmi iki fuarının üçüncü günün son gününde bugün hep panel üreticilerini gezdik. Birazcık da panel üretenlere e, cam tedariği yapan e, firmalarla da bu işin ham maddesini de görüşmeye e, çalışalım. Merhabalar, ismim Uğur.
Merhabalar, Orkun ben.
Orkun Bey merhabalar.
Çağdaş Cam Satış Müdürüyüm. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Biz hep e, panel üreticilerini gezdik ama e, birazcık da bu işin ham maddesi tarafına da e, anlatalım istedik takipçilerimize.
Tabii ki.
Bu videoları buraya gelemeyen sektör paydaşlarımız izliyor ve güneş enerjisini merak eden insanlar. Belki sizden bir iki cam alamıyorlar ama e, belki biri yüz tane ya da bin tane cam sipariş etmek ister. Kimden edebilirler? E, Çağdaş Cam A Ş bu konuda panel üreticilerine yardımcı oluyor. Herhalde e, bu işe merak salacak insanlara da yardımcı olabilirsiniz.
Tabii ki. Öncelikle biz Çağdaş Cam olarak kimiz, ben ondan biraz kısaca bahsedeyim.
Çok sevinirim.
Bizim geçmişimiz yaklaşık kırk beş yıl önceye dayanmaktadır. Bir aile şirketi, Ömer Seyfettin Pirinç'in kurmuş olduğu bir firmadır. Şirketimiz e, şu anda Pirinçler Holding çatısı altında e, Çağdaş Cam, Ege Çağdaş Cam ve e, İ G P firmasıyla üç firma ile beraber gitmektedir. Grup şirketimizde Ege Çağdaş Cam toptan cam satışı yapmakta olup Şişecam'ın yetkili satıcı, e, satıcı bayisidir. E, yaklaşık e, Ege bölgesinde e, aktif bir şekilde e, yoğun bir bağıyla bu ham e, şişe camdan almış olduğumuz ham maddelerin satışını gerçekleştiriyoruz. Çağdaş Cam kısmı da bizim endüstriyel camları işleme tesisimizdir. Bu, e, burada beyaz eşya, e, solar sektörü, e, ticari soğutucu ve e, sera camlarını işlemelerini yapmaktayız. Sektörde e, bir uzun yıllardır tecrübemizle bilinen bir firmayız ve e, solar, solar sektöründe e, yaklaşık bir on senedir emeğimiz yoğun bir firmayızdır. Tamamen Şişecam'ın akredite bayisi olmuş olup e, tüm ürünlerimizi Şişecam'dan tedarik ederiz. E, Şişecam'dan almış olduğumuz ürünleri işleyerek değerli müşterimize istedikleri şeyde, kalitede, speklerde bunları teslim ederiz.
E, ebatlama yapıyorsunuz, e, şekillendirme yapıyorsunuz.
E, almış olduğumuz ham camı e, müşterinin talep etmiş olduğu ölçüde ebatlayarak onları e, kesip, rodajlayıp sonrasında antireflektif e, kaplama yaparaktan, temperedikten sonra solar müşterimize teslim ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi mesela e, bir panel üretecek müşteri böyle bir şeye kalkıştı.
Evet.
Örnek veriyorum. E, Türkiye'deki artık çok şükür yurt dışından her şeyi getirmemize gerek yok. Burada EVA, backsheet, e, hücre, e, kalyon üretiyor, henüz satmaya başlamadı ama belki gelecekte o da satacak. E, birçok ham maddeyi Türkiye'den tedarik edebilir hale geldi.
Doğrudur.
O da bir üretici olmaya karar verdi.
Evet.
E, yurt dışından panel çok pahalıya geliyor. Türkiye'de daha ekonomik üretilebilecek belki de bu sayede.
Tabii ki. Tabii.
E, çünkü ham madde artık burada madde olarak olmasa da işlemesi sağlanmış oluyor.
Müşteri sizden nasıl cam isteyebilir?
Müşteri direkt bizim zaten satış temsilcilerimiz e, kanalıyla bize talepte bulunduktan sonra her türlü teklifimizi alırız.
Süreci nedir mesela bu işin? Hazırda bulunmuyor herhalde.
E, tabii ki direkt, çünkü e, her müşterinin kullanmış olduğu ölçüler farklı ebatlarda olup kendi üreteceği panelin ebatına göre bizden talep geçmesi gerekmektedir.
Sipariş mantığında çalışılıyor. Farklı.
Bizim arkadaşlarımızla geçilen talebe göre elimizdeki ham maddenin ona uygunluğu olup olmadığını kendileri bilerek, bilerekten bu şekilde süreç başlatılır.
Mesela kaç tane cam için sizi rahatsız etmeliler? Yani biz de on tanenin altında ne yazık ki satış yapamıyor muyuz? Yoksa işte bir bin mi, yüz mü, öyle bir rakam var mı?
Yani ka- kapasitemiz çok yüksek bir kapasiteye sahip. sekiz buçuk milyon metrekare yıllık işleme kapasitesine sahibiz. Ama bu demek değildir ki küçük üretici için de herhangi bir cam veremeyiz. Tabii ki veririz. Bizim için bir camla bin camın herhangi bir farkı yok. Herkes bizim için müşterimizdir. Orada herhangi bir fark gözetmiyoruz.
Ha, ha, arkadaşlar hepiniz rahatsız edebilirmişsiniz. <laughs> Bazen şey oluyor, videoda çekiyoruz, arkasından şey oluyor. Bir tane cam lazım, arıyorsunuz. Ee, ne yazık ki diyorlar ama burada bir cam da veriliyor. Şu anda yurt dışından e, panel getiriliyor olsa ülkeye, örnek veriyorum. E, cam alımı azalacak muhtemelen. Bu da sizin gibi sektörleri etkiler. Yatırım yapmanızı da etkiler.
Yani şöyle söyleyeyim, biz yakın altı aylık bir süreç içerisinde otuz milyon dolar gibi bir yatırım yaptık. Ve bu sektörde şu anda üç yüz plus çalışana sahip ve iki tane yerleşik, biri Kuyucak fabrika, diğeri Manisa olmak üzere ve Manisa'da bir üçüncü yer alaraktan yatırımlarımıza devam ediyoruz. Sanayicilik dediğiniz zaman sanayicilik uzun süreli bir maraton koşusudur. Ve bu koşuda her zaman için önceliğimizi biz kendimizin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yapıyoruz ve amacımız da yıllardır yapmış olduğumuz gibi ülkemizin kalkınması ve bu ülkeye yapılan yatırımlarla hem ihracatımıza katkı sağlamak hem de Türkiye'de bu sanayinin daha da gelişmesini sağlamak. Böyle bir durumda e, yapılan tüm yatırımların çoğu zaten e, anlamsız kılınmaya başlayacaktır. O yüzden bu yatırımların e, düşünsenize e, yapılan bu yatırımlarda çalıştığımız insan sayılarını düşünün ve bu tamamen sanayinin gelişmesi adına yapılan şeyler. Bunların önünü bence sürekli olarak e, desteklenmesi sadece ülke bazında, bizim ülkemize özgü de değil. Tüm dünyada, diğer ülkelere de bakın, herkes kendi sanayisini koruma üzerine çalışırlar. Çünkü hiçbir zaman e, dinamikler her ülke için aynı değildir. Çünkü sizdeki bol olan bir ham madde başka ülkede olmayabilir. Siz orada nasıl bir e, politika geliştirmek zorundasınız? İlla ki o az olanın korumakla onu rekabet edebilir hale getirebilirsiniz.
Evet, yani bugün e, sektörümüzde panel üreticileri e, ne kadar çok panel üretirlerse o kadar çok cama ihtiyacımız olacak. O kadar çok da mesai yapmak ya da vardiyayı arttırmak, personellere istihdam sağlamış olacağız.
İlla ki ve bunun ötesinde Türkiye'de bir know-how gelişecek. Yani Türkiye artık bu işin sanayileşmiş şekilde üretmeye başlayacak.
Doyduğu an itibariyle de yurt dışına aslında ürünleri ihraç etmeye başlayacağız.
E, şu anda Çin nasıl böyle bir hale gelmiş durumda? Bunu zamanında bu işe başlayarak ve geliştirerek bu hale gelmiş.
Evet.
Ve onun için de sanayileşmiş durumda. Ama biz bunu yapabilmemiz için önce kendimizi korumamız gerekiyor ve bu know-how'a yatırım yapmamız gerekiyor.
Bu know-how sürecinde Çin'i de e, yurt dışından panellerini almış olsaydı Hindistan'dan bu sefer onlar satamaz hale gelecekti. Çünkü e, geliyor zaten, üretmeye gerek yok olacaktı.
Ya öyle bir şeye girişmeyecekti, öyle bir e, yatırıma ihtiyaç duymayacaktı. Çünkü kendi orada yaptığı zaman karşılığını alamayacaktı. Yapmış olduğu yatırımın bir karşılığı olması gerekiyordu.
Cam e, ta, şimdi şöyle, güneş paneli arz arttığı için yılın başından bugüne kadar belli bir oranda ufak ufak zamlar geldi ama çok büyük bir akaryakıta zam geldiği gibi ya da diğer şeylere zam geldiği gibi güneş panelleri henüz gelmedi.
Evet.
Camdaki e, tedarik gecikmesi söz konusu olduğu zaman bu sefer ürün olmadığı için fiyat pahalaşmaya başlayacak.
Bu tamamen
Şu anki cam tedariğiyle ilgili bir problemimiz var mı?
e, şöyle söyleyeyim, yani cam şu an dünyada genel bir sorun halinde. Yani tüm dünyada cam yok. Neden cam yok? Çünkü zamanında bu pandemi zamanında birçok cam üreticisi firma çok büyük sıkıntılara girdiler. Çünkü cam fırınları öyle bir şey ki yaktıktan sonra söndürebilip kapatabileceğiniz bir fırın değildir.
Evet.
Onun muhakkak on yıl çalışması gerekir. Ve onu eğer kapatamazsanız durdura, üretimi durduramazsınız. Kapattığınız zaman da tekrardan kurmanız o iki yıllık yatırımı çöpe atmanız demektir. O yüzden pandemi zamanında birçok firma hatlarını kapatma kararı aldı.
Kesinlikle.
Ve pandemi sonrasında hızlı bir gelişmeyle beraber, talep patlamasıyla beraber bir anda cam yoka düşmeye başladı. Aslında işin özeti zincirin bir yerde kırılmış olması.
Evet.
Yoksa e, her türlü arz ve talep sağlanabiliyordu. Ondan sonraki zaten gelişen sadece bu cam sektöründe de değil. Diğer
Ama şu an görünen bir bariz bir problemimiz yok anladığım kadarıyla.
e, şu anda elindeki tüm kapasiteler yoğun bir şekilde kullanarak zaten tedarik edilmeye çalışılıyor. Yani neyse şu anda zaten e, yeni yatırımlarla beraber ülkenin kapasitesi bazında her türlü
Siz e, işlediğiniz camların yüzde kaçı şişe camdan geri ya da camda da ithalat yolunda cam getiriyor muyuz yurt dışından?
biz yüzde yüz şişecam camlarını kullanıyoruz. Çünkü tamamen şişecamın akredite bayisiyiz ve yetkili satıcısıyız. O yüzden şişecam dışında herhangi bir cam tüketimi sağlamıyoruz.
Yurt dışından cam getirmiyoruz.
Yok, getirmiyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için
Tamamen milli sermaye, yerli sermaye diyoruz.
çok şükür, çok sağ olun.
<laughs>
Ee, bu konuda e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız bizlere.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
Çok sağ olun. Ben de.
Kolay gelsin.